Bir şey soracağım. Şerefsizlik kansızlık yapıp videoyu izlediniz mi? Yoksa bizim birbirimize bağlılık olan yemin sözümüzü işe sayıp da gidip bu videoyu önceden izlediniz mi? Hani biz bir bütünüz, biz atadogan kanalıyız, yanlış yapanın talemelerinden sikeriz. Biz bir bütünüz, videolar birlikte izlenmeli, kanımız birlikte dökülmeli, yeminini yiyip bu videoyu izlediniz mi? Adamsınız lan! kimse kalmadı. Benim dikişi kimse sökemez o kadar. Turistlere taksimetre açmayanlar, kısa mesafe yolcusu almayanlar. <laughs> Korsan taksiciler, taksici esnafının korkulu rüyası. Minibüs şoförleriyle ilgili şikayetlerin ardı arkası kesilmeyince taksi... Ufak bir update ile karşınızdayız. Devam. Şoförünün turisti dolandırdığı bu anları... Bu taksiler sabah biz işe gidiyoruz durmuyorlar. <laughs> Geliyorlar böyle gelip böyle bakıyoruz. Ya nereye gidiyorsun? Sana ne nereye gidiyorum? Wisconsin'a gidiyorum. Chicago'a, bak taksime <laughs> ne ne? Taksimde. Wisconsin'a gidiyorum. Wisconsin'a gidiyorum. Nereye gidiyoruz? Ya oraya gideceğiz ya buraya gideceğiz. Hadi başlayalım o zaman. Ceren bunu yayında mı izledi? <laughs> Ayda. Cero. Abi şimdi seni beni mi var? Şimdi öyle düşünelim ya. Yani. Tabii ki var ya. Abi nasıl ya var? Hangi yayında izledin? Ee, i̇ki yayın önceydi sanırsam. Çıktığı güneş. Evet. <laughs> Ama abi şimdi nereden baksam 200 izleniyorum yani 200 kişicik. Kardeş. <laughs> buradaki 200 kişinin başka chatlerde 5000 kişi yaptığını unutma. Benim kardeşlerimin evet, bir evet, tanesi soyledir. bütün platformlardaki bütün izleyicilere bedel. Öyle sen böyle deyince ben bir orospu çocuğu gibi oldum ama şimdi... Yok Fiyo yok, yok estağfurullah ben buradayken sana düşmez o iş. Berk'ten, orospu Berk'ten çalma. 9 yıldır taksicilik yapıyorum. Belki size abartılı bir söylem gelebilir ama taksiciler ülke ekonomisinin bel kemiğidir. Ülkeye giren dövizin %37'sini taksicilerin turistlerden aldığı para oluşturuyor. Bana diyorlar neden işte turist dolandırıyorum? Ne yapayım kardeşim Türk mü dolandırayım? Ha bizim Türkleri mi dolandırayım? Araba dolarla, benzin dolarla, parçası dolarla, yağı dolarla, e taksimetre TL. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir ticaret olamaz. Yok. Arkadaki Arap turist mesela cebinde tomarla para var. Şimdi ben bu adamı dolandırmayıp kimi dolandıracağım? biz sanıldığı kadar agresif insanlar değiliz. Şakalar makalar bizi havada uçuşuyor. Mesela şimdi size bir şaka yapayım. Geçen müşterim geldi dedi ki işte Taksim'e götürür müsün? Dedim senin Taksim nerede? <laughs> Anlamadınız mı? Kürşat espri yapıyor ya amına koyayım. Hani Taksim'e götüreyim. Senin taksin Aha. nerede? <laughs> Neyse. Ben dolmuş şoförüyüm. Bu işe muavinlikten başladım. 14 yıldır da direksiyon sallıyorum. Ya aslında hedefim metrobüs şoförü olmaktı. Öne açık bir meslek çünkü. Ya. <laughs> ya bu güzel. Bu, <gülüyor> <gülüyor> bu güzel. bu güzel. Bu, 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 komik. Ya ben bu adamı çok seviyorum ya. Bu, bu çok iyi bu. Ve bunun mimiklere, jestlere hayranım ben. Trafik yok ya. <laughs> o açıdan. Ben korsan taksiciyim. Bu işe Uber'le başlamıştım. Uber gidince taksiye devam ettim. Şimdi abicim iki tır korsan var. Biri benim gibi sivil olanlar, diğeri de aracını sarıya kapatıp gerçek taksi plakasını kopyalayarak işe çıkan çakma sarışınlar. Gerçek korsan biziz. Onlar dolandırıcı. Efendim, tamam bana bir konum atarsanız WhatsApp'tan hemen geliyorum. Tamam, 10 dakika oradayım. Şimdi bu yetim kim var bana <laughs> Şey bizim izlediğimiz <laughs> video. Şey bizim izlediğimiz <gülüyor> video. Bunu yapmıyor. <laughs> <laughs> <Bizim izlediğimiz video. gülüyor> Öleceğim. Abiciğim 75 lira tuttu zaten. Sen bana 100 lira vereceksin ben sana 25 lira vereceğim. Ne, ne kadar şimdi? Tam 75 yazıyor işte bak. Tamam ver 75'i. Abiciğim. Benim dolmuşumda kavgaların çoğunluğu yer verme kavgası yüzünden çıkıyor. Neymiş? Gençler yaşlılara yer vermiyormuş. Öyle dediler, ben menel frenini çekiyorum, yaşlar tutup atıyorum arabadan. Sen de öğrenciye ev vermiyorsun. Tecrübesiz diye iş vermiyorsun. Parası yok diye kız vermiyorsun. Ulan sapla be. Ya abi patır patır geçti Sapla be. Çok iyi. Çok iyi. Bre amına koyayım. Çok iyi. Lan bu gençler eliyle nikahlandı ya. Ya bu çocukların tek <laughs> sığınağı dolmuşlar olmuş. Toplumun bir parçası olarak hissettikleri tek yer dolmuşlar. Ellemeyin kardeşim şu çocukları ya. Taksicilik bir tercih değil yönelimdir. Bizim bu işe yönelme sebebimiz ekmek parası. Niye kısa mesafe almayın diyor. Ya kardeşim Atatürk seçme ve seçilme hakkını sadece kadınlara mı verdi? Taksicilerin bu ülkede seçme ve seçilme <laughs> hakkı yok mu? Ben seçemeyecek miyim mesafeyi? Ben insanı seçemeyecek miyim? Bizim bu işte en büyük sorunumuz araç fiyatlarının çok pahalı olması. Biz de engeller ve taksiler gibi ödevi indirmeyi istiyoruz. Kardeşim biz de halka hizmet veriyoruz. Biz de bütün gün direksiyon sağlıyoruz. Ne yapayım şimdi ben? İlla babamı dövüp %70 engelli indirimi mi var ya? Ben sana ne kadar vereceğim şimdi? Babacım sen bana zaten 100 lira verdin. Ben sana şimdi 25 lira vereceğim para üstü. 75 tuttu. Ben sana ne kadar verdim? Lan sen bana zaten 100 lira vermedin mi? Bu meslek sana psikolojisini bozuyor ya. Hatta ben sabah bir olay anlatayım. Eşim hamileydi doğum yapacak. Doğuma götürüyorum ama şimdi taksimetreyi de açmışım. Dolaştır Allah dolaştır, dolaştır Allah dolaştır. Böyle şehir turu atıyorum. anladın mı? <laughs> Taksimetre fazla yatsın diye. <laughs> Çocuk arka koltukta doğdu. koltuk koltuk her taraf böyle battı leş gibi oldu. Bu devirde çocuk yapılmaz ya çok masraflı iş. Koltuk moltuk derisini kop şimdi. Yalnız 2-3 bin liralık oldum orada. Çocuk mu? Çocuk iyi ya hafta sonları bende kalıyor. Ahteçi de o kahvede kalıyor. Ben mesela öğrenci fiyatlarına da karşıyım. Neden kardeşim ikinci sınıf insan muamelesi görüyor bu çocuklar? Bence onlar da aynısını ödemeliler yani. Onlar da insan değil mi? Nedir bu gençleri sizden çektiği ya? Tamam ablacığım. iki dakika oradayım yola çıkarsınız. Tamamdır. Tamamdır. Görüşmek üzere. Bakın şimdi müşteriyi alıyorum. İlginç bir şekilde suratımıza söyleseniz de biz kötü insanlar değiliz ki. Bak şimdi görürsün. Hoş geldiniz. Bir belgesel çekim var da sizin için sorun olur mu? Yok olmaz. Aslında 2022 Dünya Kupası için de bizim bu filenin sultanları iyi oynuyor. Onlara mavi kimlik çıkarttırıp futbolcu mu yapsa? Kaleci olarak da ben Mete düşünüyorum mesela. Hani olabilir mi diye. Bence iyi olur. Tabii doğrudur abi. Ya aslında var ya ben bu Covid'e inanmıyorum ha. <laughs> Covid Covid yalanmış gibime geliyor. <laughs> Ulan birebir bütün taksi şoförleri böyle ya. Bence de abi yalan. Hangi takımdasın abi? Ben takım tutmuyorum. Ben Beşiktaşlıyım. Aslında Beşiktaş'a sempati var. Koy değilim ama Beşiktaş'ı seviyorum. Ama bence bu yıl Galatasaray şampiyon olacak. <laughs> İnşallah abi. Bu işte en önemli şey <laughs> müşteriyle karşılıklı güven. Geçenlerde mesela çevirmeye takıldık yolcumla. Yolcuma dedim ki bak polis sorarsa biz komşuyuz çaktırma. Polis yolcuya dedi ki bak arabada uyuşturucu para var çıkarsa sen de yanarsın dedi. Klasik oltakma yöntemi işte. Lan bagajı bir yaşlar gerçekten uyuşturucu var <laughs> Ama yolcum delikanlı adammış. İçiciğin dedi suçu üstüne aldı. Şu an cezaevinde ben bakıyorum ona. <laughs> Şimdi bizde durak sistemi var. Durakta telefon geldiğinde taksilerin sırası olur. Hangisini boş sıra... Boşum kardeş. Abi acile gidebilir miyiz? Benim çocuk çok hasta ya. Kardeşim şuradan yürüyerek 10 dakika ya. Abi gözüm seveyim, acil bir Ya dönüşüm. beni sokma o trafiğe ya. ateşler ya kurban Çekim saat ama bak arkadaşlar çekim <laughs> yapıyor. Neymiş efendim dolmuş şoförleri çekim sinirliymiş. Saati. Çekim saati Ş şeye gönderme işte Değişim ya. Saati Değişim, saati. saati. Kardeşim bu ülkede sinirli olmayan kimse mi var? Sporcusu sinirli, sanatçısı sinirli, siyasetçisi sinirli. Es Ceroş 3. ay, Samet Aslan 5. ay, Badoka 3. ay kutlu olsun abi teşekkür ederiz. Bir saniye donate geldi okuyayım da öyle devam edelim. No thanks man bana koyayım. Buz yağma mikser olan abi her şey üzerimize yıkılıyor ama sen toparlıyorsun her seferinde. Adam gibi adam seviyorsun sağ ol buz her zaman buralardayız. Nafız sinirli. Bizim ülkece terapiye ihtiyacımız var. Ama sorsan sadece dolmuş şoförleri sinirli. Günah keçisi kardeşim biz? Tamam al şu 25'e sen bana 75 vereceksin. Ben sana niye 75 vereceğim abicim? Zaten 75 lira tuttu bu. Ben sana niye 75 vereceğim? Çünkü 75 lira tuttu. Ben sana ne kadar vereceğim? Abicim sen bana daha para vermeyeceksin. Bro şundan sonra izleyelim mi bu videoyu? Terapi gibi amına koyayım. Atsana sonra o gündeliğe. Am şunun 5. gerçek halini izliyorum abi. <laughs> Müthiş bir video <laughs> ya. Gödeşiriz işte. Ya, 75 verecektin bana. Bu iş yazılı olmayan kuralları zirir, var. İzlerim. Mesela arka koltuğa oturmayacaksın. Ön koltuğa oturacaksın. Eyüp, Allah belanı versin. 75 vermesi lazım değil mi adama diyor. Bak. Puh, Allah kahretsin. Ya. müyüm ben senin. Bir de kafana çim istiyorsan. Bu leche korsan her türlüsüne alıştı ama korsan taksiye alışamadı. İnsanlar salak salak. Bak tek başına bak varken 50 kişi bir dolmuşa gidiyorlar. Ya bu insanlar benim 5 liraya götürdüğüm yere taksici 200 lira alıyor. Bu insanlar salak salak. <laughs> Taksinin 200'e götürdüğü yere ben 100'e götürüyorum. İstanbul'da 30 bin tane taksi var. Allah Allah. Bunun 2-3 bine düşmesi Allah Allah. lazım ki taksicilerin sorunları çözülsün. Ama diyorlar ki 7 bin tane yeni taksiyi işte trafiğe süreceğiz. O zaman biz de kendi taksi durağımızın altını kazmaya başlayalım. Oradan bir tane kaçak metro yapalım. Hadi bakalım ne olacak? Sen önce bindin de. Bindim. Seni getirdim mi 75 lira. Sen bana 75 lira veriyorsun. Ama sen bana 100 lira verdin ben sana 25 lira veriyorum şu an. Ben sana ne kadar verdim? Ben dolmuşum da klima açmıyorum. Klima açınca benzin çok yakıyor. E benzin çok yakınca ne olur? Benzine talep artıyor. E benzine talep artınca ne olur? Petrol arama çalışmaları oluyor. E petrol arama çalışmaları olduğunda ne olur? Orta Doğu'da benzin savaşları çıkıyor. Kusura bakmayın. Ben bu suça ortak olamam. Ben bu kadar aşağılık bir insan değilim. Ben zaten kırmızıda da durmuyorum. Dur kalk çok yakıyor. Uber kaldırıldığından beri artık bu mesleğin tadı kalmadı ya. Eskiden haftada üç defa uzak verdik, Neşemiz yerine gelirdi. Şimdi sıkıntıdan ne yapalım? Durakta birbirimizi döveceğiz yani. Çok sıkıntılıyız şu Ya yani korsan da anlayamıyoruz kim korsan kim değil. O yüzden dövemiyoruz. diğer taraf en azından bellidir. Yani Vito oldu mu dalıyordu. Şimdi bizim duramız sana olmadı. Vito oldu mu dalıyordu. Vito Vito. Mercedes Vito'lar var ya. E. Onlar Uber, oldu e, Uber arabasıydı abi. abi. Evet, biz de ona dedik zaten. Ya kimsin? biz mal mıyız Kürşat burada? 10.000 kişi mal bir de biz malız. İstediğimiz yerde bekleyebiliyoruz. İşimin en güzel yanında bu. Bunlar amcık bir eyalet. İstediğim yer... Üç amcık görürler bunlar aynen. Üç silah şöyle de, bunlar değil bu. Üç amcık görürler bunlar evet. De bekliyorum telefon geçtim. Berk, A Berk Aka, Bez, Kürşat üçü. Geldim gidiyorum. Zaten bu işten önce de böyle boş boş geziyordum. Benzin para cebimden çıkıyordu. En azından şimdi gezdikçe paramı kazanıyorum. Work and travel yapıyorum. Hayır 75 lira ben alıyorum senden. Sen niye şey söylüyorsun? Sen bana şey söylüyorsun Ya bana kalsa dolmuş fiyatları fix 20 lira olacak. İndi bindi 20 fix. Bakın araştırmalara göre kazaların yüzde %80'i para üstü verirken oluyormuş. Şoförün dikkati dağılıyor. Para üstü vereyim derken çat giriyor. Ama bu kısa mesafe sorununun tek çözüm bana göre taksi açılış 50 TL, kısa mesafe 100 TL olacak. Ben götürürüm 100 liraya. <laughs> niye götürmeyeyim? Ya bu kadın şoförler vallahi artık burama getirdi benim ya. Geçen gün sinyal vermemişim, dönmüşüm diye kalkıp beni şikayet ediyor. Lan kardeşim elimi böyle yaptım ya döneceğim dedim. <laughs> Daha ne yapayım yani elimle işaret ediyorum. <laughs> Bizim müşterilerle yaşadığımız en büyük sorun taksimetre. E çözüm basit. O zaman söküp atalım taksimetreleri. Korsan taksiler taksimetresiz yapabiliyor. Biz mi yapamayacağız? Yani ben bunu şoför hakaret gibi algılıyorum. Ben bilmiyorum muyum ne kadar yazacak? <laughs> tamam, tamam. Y 25 ver <gülüyor> Tamam, <gülüyor> bu kadardı. <laughs> spontane müşteri görürsek onları da çeviriyoruz. Alabiliyoruz istediği. Aa, ah, asik bir çay var. <gülüyor> <gülüyor> Merhabalar. <laughs> Çekim var amirim. Bagajı bir açar mısın? Tamam. <gülüyor> kim koydu? Öyle Amirim valla <laughs> kameramanlar bak kameramanlar geldi bak aşağı şey bir parmak hızı alın bir parmak hızı bak parmak <laughs> O da çok iyi ya Çok iyi ya. Ya, Bu adam sektörde ya Ya YouTube'un en iyi üçlüsü şu anda En iyisi Sinan Berk abi ben kaçar yarın okul var öperim kardeşim Attınız mı? Şey Abi <laughs>